Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Filistin'e destek için bir tane video çekmek istiyorum. Yani nasıl yapacağımı bilmiyorum ama Filistin'e destek olmak istiyorum. O zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ben tuval yapmaya karar verdim. Bütün malzemeleri çıkardım. Beyaz boya bulamadım ama bulacağım bir şekilde. Şimdi hemen yapıp geliyorum tuvali. Ve bu tuvali yapmam çok uzun sürecek ve hemen yapıp geleceğim. Ama ondan önce arkadaşlar e, Filistin içini boykot yap, yapın yani. Savaş bitse bile boykot yapmaya devam edin. Çünkü o paralar İsrail'e gittiği için yine para kazanıp Filistin'e savaş açabilir. Şu anda ateşkeş oldu e, bildiğime göre. Yanlış da olabilir, bilmiyorum. O zaman yani boykot yapın ve destek verin Filistin'e. Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar sonuç böyle oldu. Yani yazısını çok güzel yazamadım. Ama en azından yaptım yani. Böyle duvarıma da açtım. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ve bir tane daha bir şey yapacağım. Arkadaşlar böyle bir taş buldum. Yani şöyle çevireyim. Böyle boyamışım <laughs> biraz ama çok kötü olmuş. Bu taşa Filistin bayrağı çizerek odama koyacağım. Hemen çizmek istiyorum. Şimdi mükemmel bir geçiş. Ay, olmuyor. Evet arkadaşlar böyle oldu. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Hemen bunu odama koyacağım. Arkadaşlar buraya koydum taşı. Arkadaşlar ve son olarak bir şeyler yapmak istiyorum. Bunu sizle de yapım aşamasını göstereceğim. Ee, şöyle bir tane kil buldum arkadaşlar. Yanında süngerler de var. Kilden e, arkadaşlar hani karpuz e, Filistin sembolü ya, o yüzden kilden karpuzlu bir rozet yapmayı düşünüyorum kendime. Videolarda da onu takacağım. Şöyle hemen yap yapacağım. Arkadaşlar kil yapmak için böyle bir şey kurdum. Ben de buradayım. Şimdi hemen yapmaya başlayacağım. Arkadaşlar şimdi böyle yapıyorum ben. Arkadaşlar buna benzedi şimdi. Çok kötü <laughs> gözüktüğünü biliyorum ama boyayınca acayip güzel olacak. Şimdi kurumasını bekliyorum. Arkadaşlar şimdi boy, yani boyama aşamasına geçtim. En güzel kısım böyle kurudu bayağı. Hemen şimdi boyamak istiyorum. Gerekli olan boyaları alıp geliyorum. Arkadaşlar e, birazcık kirli olan paletime boyaları dökeceğim.
Arkadaşlar boya ziyan olmuş, niye bu kadar döktüm? Şimdi kabuğunu boyayacağım karpuzun. Arkadaşlar kabuğunu boyadım ama boya bayağı bir ziyan oldu. Çünkü kabuğu çok minikmiş. Neyse artık yapacak bir şey yok. İçine bilmiyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi hemen göstereceğim size karpuzun kabuğunu. Arkadaşlar böyle gözüküyor. Şimdi kırmızıya boyayacağım. Beyaz boyam olmadığı için e, beyaz yeri boş bırakacağım. Yani tuvali boyarken bitti bütün beyaz boya. Arkadaşlar böyle gözüküyor. Arkasını da göstereceğim. O da böyle gözüküyor arkadaşlar. Burayı mı ön yapsam acaba bilmiyorum. Şimdi çekirdek koyacağım. Arkadaşlar böyle gözüküyor ama ben hiç beğenmedim. Arkası daha güzel. Arkadaşlar önü bu taraf olacak. Normalde bu arkası ama önü bu taraf olacak. Şimdi yapmamız gereken şey bunu rozet yapmak. Ama arkadaşlar ilk önce şu etrafı toplayalım. Evet arkadaşlar topladım. Şimdi karpuzum burada. Onu nasıl rozet yapacağız size onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi aklıma bir şey geldi. Bir de düğün var arkadaşlar. Şu anda düğün diye arabaların konvoy sesi geliyor. Kusura bakmayın. Yani bu havada düğün mü yapılıyor? Yağmur yağıyor neyse. Ee, şöyle karpuzumca şu şöyle iğneler var ya onların onlardan takacağım. Normalde başka bir şey yapacaktım ama olmadı. Şöyle kafam yani benim boyutumda bir yapıştırıcımız var. Hemen göstereyim.
Tamam.
Arkadaşlar benim yayıma geliyor. Şimdi bu muhteşem yapıştırıcıyla bunu yapıştıracağız iğneleri ona.
Müthişim.
Normalde silikonla da olur. olur. Yani siz silikonla da yapabilirsiniz. Şimdi bir tane renk seçiyorum. Arkadaşlar Yunus Emre abi yanıma geldi. Sence hangisini seçeyim Yunus Emre abi?
Hmm. İki tane beyaz var. İkisi de aynı değil mi?
Hayır.
Şekilleri o. Bu olsun ya.
Hayır çok kötü. Zevkin mi yok?
Tamam bu olsun.
Evet o olsun.
Beyazlardan.
Arkadaşlar şimdi bu şeyi bir dakika. Şimdi karpuzun tersini çevireceğim. Şimdi arkadaşlar bu iğneyi buraya yapıştıracağım. Attım bir dakika. Arkadaşlar şimdi buraya böyle damlatacağım. Kamera yakınlaş. Yakınlaş. Buraya böyle damlatacağım birkaç damla. Dur dur video şu. Video dur. Arkadaşlar şimdi bakın böyle yapıştı bu. Bunun kurumasını bekleyeceğim. Yani silikonla yapıyorsun, yapıyorsanız hemen kuruyor. Ben bekleyeceğim kurumasını.
Arkadaşlar Super Bear oynuyorsanız oyuna bir güncelleme geldi.
Arkadaşlar birazdan Yunus Emre abinin kanalına Süper Bear Adventure videosu çekeceğiz.
Evet, doğru diyor. Bakın nerede? Şöyle. Bir tane.
Neyse tamam, şimdi gösterme, videoda gösterirsin.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bunu ters çevireceğim. Yani düzünü çevireceğim. Bakın böyle gözüküyor. Arkadaşlar şimdi bunu hemen kendime takmak istiyorum. Arkadaşlar bakın taktım, çok güzel duruyor ama şurada küçük boyası kalktı, onu düzelteceğim. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Filistin'i destekleyin, boykotta yapın. Görüşürüz.